Her sabah içtiğim içecek biraz yulaf, biraz maydanoz, biraz nane, yoğurt ve avokado. Her sabah hazırladığım yulaf, yoğurt, nane, maydanoz, avokadoyu karıştırıyorum, böyle içiyorum. Vücudu bütün toksinlerden arındırıyor ve bu yüzümde çıkan sivilcelerden sonra bunu içtikten sonra baya bir işe yaradı. Yani ilaçlarla beraber hem doyurucu hem rahatlatıcı hem de vücuttaki bütün iltihabı kurutuyor. Maydanoz ve nanenin iltihabı kurutma özelliği var. Özellikle idrar yolu enfeksiyonları varsa baya bir etkili işe yarıyor.